Bugün Keep Me Gifted oynuyoruz. Çok mu ses çıktı acaba bir daha? Bugün Keep Me Gifted oynuyoruz. Daha önce demosuna bakmıştık. Şimdi ise oyun çıkmış. Tabi hala geliştirilmeye devam ediyor. Bu video Merlot Games ile yapılan ücretli bir işbirliğini içerir. Yani sponsorlu bir videodur, onu da söyleyeyim. Ve hemen dükkanımıza geçelim, olayları anlatacağım. Dükkanımıza geldik. Şimdi önce yeniliklere bir bakalım, tamam mı? Sonrasında da elimizdeki ürünlerin fiyatını güncelleyeceğim. Çünkü geçtiğimiz sefer kar etmek çok zor gelmişti bana. Bu sefer daha pahalıdan satacağım artık. İsteyen alır kardeşim. Mağazamızı geliştirebiliyoruz. Müşteri sıklığında artış sağlıyor ve fiyatı 500 dolar. Onun dışında masayı geliştirebiliyoruz. Bu da depolamada artış sağlıyor bize. Son olarak paketleme istasyonunu geliştirebiliyoruz. Bu da paketleme maliyetlerinde düşüş sağlıyor. Bunun fiyatı da 250 dolar. Altta bir şey daha var ama henüz açık değil. Burası bu şekilde. Onun dışında ürünlerimize bir bakalım şimdi. Bardak altlığı. Ortalama fiyat 21 dolar. Ben 17.85'e satıyorum. Olmaz. Minimum 23 kardeşim. Onun dışında magnet 25.20'ymiş ortalaması. 27'den koyalım. Telefon kılıfı 42 diyorsan 45'ten satarız bunu. Eğer derlerse ki işte çok pahalı alamam bilmem ne cart curt olursa düşüreceğim tekrar. Bunu da 30'dan koyalım. Stres topu 36. Hadi bakayım. Aa, bir dakika lan, ne 36'sı pardon. 42 diyelim buna. Tamam. Ne istiyorsunuz Ercüment Bey? Selam, bu magnet nişanlıma küçük bir sürpriz. Olur, nişanlınız için hediye. Nasıl bir not yazalım? Kalbim hep seninle, seni seviyorum. Kalbim hep seninle, seni seviyorum. Peki paketiniz nasıl olacak? Pembe bir ambalaj ve kalp çıkartması çok romantik olur. O halde yapalım. Şimdi bakın buraya yeni paketler gelmiş. İki renkli paketler ama özellikle müşteri bunu kastetmedikçe yapmamamız lazım galiba. Onun haricinde yeni bir sürü çıkartmamız var. Farklı temalarda çıkartmalar. Ercüment abi mesela kalpli bir çıkartma istedi. Bunu aklımızda tutalım. Koyduk hediyenizi. Kırılgan. Aa, bu kırılgan mı? Evet, bir tık kırılgan. O zaman biraz yumuşak parçalar ekledik. Ne renk demişti ya, pembe mi dedi? Bir bakacağım. Pembe demiş. O zaman pembeyi seçtik. Şöyle sevgililer günü temalı birkaç çıkartma. Ve bunu Beyaz bir kurdeleyle süsleyelim. Tamamdır. Son olarak şöyle tatlı bir not kağıdı. Nişanlıya romantik not. Müthiş bir paket. Ercüment abi bir bahşiş bırakırsın herhalde. Bahşiş kutumuz var artık. 28, 58, 25, 6, 7, 8, 55, 6, 7, 8. Çok gıcık bir para üstüydü. Verdin mi bahşiş? Yazıklar olsun. Bari 5 puan ver, bekliyorum. Gel abicim. Merhaba, bu telefon kılıfı yeni uzaylı arkadaşım için. Dün gece arka bahçeme düştü ve biraz dünya misafirperverliği yardımcı olabilir diye düşündüm. Aha, anlıyorum. Kaç puan aldık? 4 puan. Mağazada atıştırmalık yok. Ya geçiniz efendim bunları, geçiniz ya. Hocam ne yazalım arkadaşınıza? Dünyaya hoş geldin. Umarım bu senin uyum sağlamana yardımcı olur. Beni kaçırma. Tamam, paket nasıl olsun? Yeşil kaplama ve UFO ekleyeceğim. Ekleyelim. Yeşil kaplamamız, UFO çıkartmamız. Bir tane de şöyle siyah kurdele takacağım. Notumuza da uzaylıya korkulu not. Bir arkadaştan tebrik notu, uzaylıya not ya. Alayım ödemeyi, 5 dolar. Para üstünüz. Görüşürüz. 4 yıldız. Ef, neyini beğenmediniz ki acaba? Ben yeni ürünler alacağım. 2 ürün sattık bugün. Hemen onun yerine bir tane telefon kılıfı, bir tane de tişört alalım. Hatta 2 tişört alalım. Aldım. Bunlar yarın teslim edilecek. Aa, Betsy. Betsy'den de bir şeyler satabileceğiz artık. 50 takipçiye ulaşmam lazımmış. Benim 20 takipçim var. Yarın ulaşırız buna. Ve internetten de ürün satacağız. Hemen ürünlerimizi teslim alalım ve sonra fiyatlarını güncelleyip satmaya başlayalım. Tişört. 46,5 derim buna. Tamam mı? Bunları zaten daha önce güncellemiştik. Gel bakalım Melike Çakıroğlu. Amcan için telefon kılıfı alacaksın. Komplo teorilerine derinlemesine dalmış aynı zamanda. Not olarak ne yazalım? Tetikte kal, izliyorlar. Kimseye güvenme. İyice adamı korkutalım diyorsun. Nötr bir şeylere saralım, gri veya mavi. Olur. Şöyle kapattım. Griye mi sarsak bunu? Gri yapalım. Mavi de bir kurdele o zaman.
Çıkartma istemiş miydi ya? Galiba istemedi. Mavide bir not. Derin paranoyak bir kişiden not. Buyurun. Alalım ödemeyi. 45 dolar. Şöyle karttan çektik. Efendim bir bahşiş atarsanız çok memnun olurum. 3.77 mis gibi. Hoş geldiniz. Bardak altlığı alıyorsun balık tutmayı seven baban için. Hediye notu. Sakin sular ve bolca balık hep seninle olsun baba. Nasıl bir paket istersin? Mesela bu kesin balık çıkartması ister. Balık çıkartması yeşil bir ambalaj. Tabii ki. Kapattık. Yeşil ambalaj. Balık çıkartmaları. Bir tane yeter mi? Bence yeter. Mavi bir kurdele. Ve bir not. Balık tutmayı seven babaya notu da yazdık. Ödemeyi alayım. 25 7. Hadi görüşürüz. Gelsin yeni müşterimiz ve bir yandan puanlara bakalım. Bak bahşiş verdi, 4 yıldız veriyor ya. Neden 4? Kötü değil tamam ama yani biriniz 5 verin artık. Sibel Yılmaz gelmiş. Hoş geldin Sibel. Bu şat bardağı kız arkadaşım için. O benim güneşim. Not ne istersin? Seni seviyorum cart curt. Paket güneş çıkartmaları olacak ve mavi pakete saracağız. Tamam. Şöyle hemen yaptık. Bu arada online satışa bakmam lazım acilen. Oradan da sipariş alırsak müthiş olur. Şöyle sarı yapalım. Güneş çıkartması. Beğenin diye artık 2 tane koyuyorum. Sevgiliden içten not. Al bakalım. Alayım ödemeyi. 20 dolar. Para üstü. Derya geldi. Stres topu alacak. Nasıl bir not yazalım? Umarım kalbim bir gün tekrar mırlar. Yazan bir not istiyorsun. Paketin nasıl olacak? Bej ya da gri. Ve bir hayvan ya da bulut çıkartması. O kadar çok ve ya da var ki sözel mantık sorusuna benzedi artık senin sipariş. Tamam, paketleyelim. Şöyle bej yaptım. Mesela burada ne diyor? Bej. Ama gri de olur dedi. Hayvan ve bulut. Hayvan ve bulut. Al tavşan. Bulut var mı hocam? Bulut. Şöyle bir kurdele. Notunuzu da verelim. Evcil hayvan kaybı olabilir mi? Galiba. Al. Ödemeyi alalım efendim. 42 dolar.
Evet, artık 50 takipçi olmuşuz. Hemen bir şeyler satalım. Ama elimizde sadece bir tane tişört var. Galiba. Yo, iki tane var. Birini koyuyorum buraya. Tamam. Artık online satışa da başladık. Merhaba, büyük annem için bir şey almam gerekiyordu. Bu yüzden bu tişört bence uygun. Sizce uygunsa öyledir. Not yazalım mı büyük anneye? Annem duygusal bir not yazmam gerektiğini söyledi. Bu yüzden merhaba büyük anne, umarım ölü veya bunamış değilsindir. Yazalım. Yazalım Göksum. Yazalım. Paket? Çok önemli değil, sadece bir şeye sarın. Tamam. En sevdiğim müşteri tipi. Gel. Yalandan sarı yaptım. Kurdele falan buna takmıyorum ya. Zaten umurunda değil. Düşünceli bir torundan not. Aynen, çok düşünceli. Al. 3,5 dolar. Görüşürüz. Elimizde başka ürün kalmadı ve 254 dolarımız var. Hemen alışverişe başlayalım. Derya 5 yıldız vermiş bu arada. Aa, hatta son 3 müşteri 5 yıldız verdi. Puanımız 4.4'e çıktı. Yeni şeyler alalım. Bunlar hala açık değil maalesef. Telefon kılıfı, tişört, stres çarkı, pahalı bir şeyler, kitap alınabilir. Hadi bir tane tükenmez kalem, bir tişört daha alalım. Ya da bir tane daha alayım. Tişörtü abartacağım biraz. 26 dolar vergi, toplam 157 ödedim. Kargocu ürünlerimizi getirdi. Hemen bakalım neler geldiğine ve şuna fiyat belirleyelim. 38'den satarım bunu. Kitap 36'dan gider. Kalem kaç diyelim kaleme? 31,5 ortalama fiyat. 33,5 deriz o zaman. Tamam. Betsy'de sipariş var mı? Aa, sipariş var. Bunu paketleyelim hemen. Biz rock yıldızlarıyız. Bu yüzden kağıdın kırmızı veya sarı gibi gösterişli olmasını istiyorum. Not olarak da bu hediyeyi hak ettin Yağız. Harika bir gitarist olduğun için. Ayrıca gruptan atıldın. Eşimle yatmamalı. Aa, Yağız'a bak sen. Olaylar olaylar. Şimdi Yağız kendi grubunu kuracak ve kapışacaklar diye yorumladım. Şuraya bir tişört daha koyalım bir yandan. Ve bu siparişi hazırlayalım. Kırmızı ya da sarı dediler. Ver abi. Kırmızı yapalım. Kurdeleyi de sarı koyalım.
Osimhen gelmedi mi ya bu arada? Ne oldu o iş? Tamam, bunlara bir tane de not patlatalım. Bu iş bitsin. Kızgın bir grup üyesinden not. Aynen öyle. Başka bir eksiğimiz yok. Yolladım. Tamam. Şimdi dönelim Pakize ablaya. Fantastik romanlara bayılan arkadaşın için bir tişört. Not olarak da hayal gücün seni hep büyülesin yazalım. Olur. Paket. Mor renk çok hoşuna gider. Bir de mistik bir çıkartma. Şimdi mistik çıkartma ne demek kral? Onu da bir açıklasaydın bize. Mor yaptık. Mistik. Yani bunlar uzay, aşk, hayvan dedik. Güneş, balık, Cadılar Bayramı. Mistik bunlar mı olacak bilmiyorum ki. Mistik. Ya ne istiyorsun gözünü seveyim, rüya. Rüya çıkartması şunlar olacak herhalde. Şöyle şeyler. Bir tane de böyle bir şey yapıştıralım. Tamam. Not kartını vereyim. Fantastik büyülü temalar. Burayı görmemişim az önce maalesef. Bir tane de şöyle kurdele. Hadi bakalım. Kartla ödeme 46,5. Bak bir bahşiş alırım. Fazladan çıkartma verdim size lütfen. Bu kadarını çok görmeyin artık. Yok, yazıklar olsun. Göksu Şahin. Bu kitap yıl dönümümüz için sevgilime. Not ne yazalım? Birlikte geçirdiğimiz her gün bir hediye. Sonsuza dek seninle. Yine bir sevgi pıtırcığı var aramızda. Paket olsun mu? Kırmızı kaplama ve kalp çıkartmaları. Gel. Kırmızı kaplama. Kalp çıkartmaları. Mesela şunu kullansam olmuyor mu? Bak deneyelim hadi. Bence beğenmeyecek ama. Kalp çıkartmaları. Kalp. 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 3 tane koydum. Ağlama artık. Bir de üstüne sana bak fırfırlı süs koyuyorum. Bunu da beğen bir zahmet. Not mu yazmadım? Neyi eksik yaptım? Galiba not yazmadım abi. Battık. 36. 2 puan geliyor. Hazır ol. Geldik mi? Geldik. 2 puan. Bravo.
Diğer güne geçmeden önce de yeni siparişleri unutmamam gerek. Yeni ürünler de açılmış. Kargocu mu? Merhaba hediyeci. Bugün için gidecek siparişler. Paketleri teslim edelim. Bitti değil mi hepsi? Kargoda kargoda, tamam. Hadi görüşürüz. Bak yeni şeyler gelmiş. Ev bitkisi, tarot. Tarot alayım bir tane. Bardak, anahtarlık, ev bitkisi. Hatta bundan 2 tane alalım. Ve bir de renkli kalem. Sepeti onayla. Hoş geldin kargocu. Ürünlerimi alayım. Fiyatlarını güncelleyelim. 68'e satılır. 68'e koyalım. Bunlar 75'ten gider hocam. Renkli kalem 62. Bardak 65. Güzel. Bir tanesini de Betsy'den satalım. Mesela hangisini? Şunu. Hatta bir tane de bardak satalım. Bitki alacaksın ama ucuz fiyattan alıyorsun galiba, değil mi? Tabii, ne yazık ki ucuzdan alacak. Mesela hayır satmıyorum seçeneği de eklense keşke. Ürün fiyatını güncellenmiş olarak burada görsek. Çünkü gelir gelmez yapınca ben güncelleyene kadar eski fiyattan alıyorlar. Bu da bize zarar ettiriyor. İş arkadaşına hediye alacakmış. Arkadaşı sürekli yemeğini çalıyormuş. Hediye vererek sahte bir güven duygusu yaratacakmış. Ne alaka Aylin? Bence güven olursa daha çok yemeğini alacak ama sen bilirsin. Bunun için not, siyah veya gümüş gibi bir şeye sarın diyor. Kırılgan tabii ki. Şöyle doldurduk. Siyah yaptım. Ve buna gümüş bir kurdele. Hadi bir tane de fırfır koyalım. Notu unutmayalım lütfen. Çok aç bir meslektaşa not. Al. Ödeme. Para üstü 10, 8, 20, 9. Yine bekleriz. Yeni bir sipariş hemen alalım. Satış fiyatı niye 50 ya? Ha, buradan mı güncelleyeceğim bir de? Oo. 60 abi. Hatta 62. Bunları unutmamam lazım. Bak bu da ucuza gidecek şimdi mesela. Ne istemişsin? Herhangi bir renk. Not olarak da umarım bu harika hediye ile tüm hayat birikimlerinizi bana devreden belgeyi imzalamaya karar verirsiniz. Aynen. Çok mantıklıymış. Herhangi bir renk olur demişler. Şöyle dolduralım. Herhangi bir renk yaptık. Herhangi bir kurdele ve not. Dolandırıcıdan not. Al bakalım. Bu hazır. Paket nasıl olsun? Koyu mavi veya cesur bir şey gibi. Ne demek o ya? Bizde yok şimdi mesela koyu mavi. Ne yapacağız?
Dümdüz mavini vereyim git ya. Şöyle kırmızı bir kurdele. Çıkartma istememiş. Notunu da verelim. Al bakalım. Ödeme. Oh, 75 dolar. Mis gibi. Efendim çay içer misiniz? Size çay ikram etseydik. Alır mısınız çay? Hem de bahşiş. Oğlum yemek söyle ablana. Sanayide olur ya. Abine bir yemek söyle. Bunu duyduğun anda geçmiş olsun. Kaç puan? 5. Rüzgar harikasın. Tarot kartı alacaksın. Ama indirim yapalım diyoruz. Kabul edersek 88'e çıkacak. Kaybedersek 47'ye düşecek. Lan kabul ya. Bu riski aldım. Şimdi bak, taş yapar bence yine. Taş yaparsa kağıt yapmaz değil mi direkt? Taş yapacağım ben de. Taş tamam, berabere. Şimdi bak bu kağıt yapar. Ben makas yapayım. Kazanırız. Aynen öyle. Gel şimdi gel. Gel gel gel. Bir çay da size söyleyelim. Ver abicim. Kapat. Maviye sarayım ben. Üstüne de şöyle gümüş bir kurdele. Mis gibi. Not. Notun ne olduğu hakkında hiçbir fikrim yok ama. Nazik ve neşeli bir not muydu? Neydi ya? Abi dur bakacağım. Umarım gününü aydınlatır. Aa, bir şey diyeceğim. Mavi gümüş bu. Bozacağız mecbur. Ya var ya 3 kuruş kar ettik dedik. Batırdık gene. Neyse. Nazik ve neşeli bir not diyorum, geçiyorum ya. Al. Şöyle 88 40. Bir de üstüne bahşiş alsak mis gibi olur. Var mı? Var. 2 dolar. Süper. Şimdi bence geliştirmeyi alalım. Burayı geliştireceğim. 250 dolar verdim. Sonrasında kalan parayla da ürün alacağız. Yeni şeyler açıldı mı? Henüz açılmadı. Yine o zaman tarot, anahtarlık, pahalı bir şeyler. Ha, ev bitkisi 2 tane. Ve son olarak ucuz bir şey mi alsam? 164. Tamam. Tüm paramızı bitirdik. Ne oluyor? Ha, şey oluyor şu anda, tadilat yapılıyor. Puanımız da acayip düş. Lan niye bir? Abim ben size ürün satmadım ki, siz ne diye beni değerlendirdiniz ben onu anlayamadım ama. Teslimat başarısız niye? Üzgünüz ama gönderilen tişört taşıma sırasında kırıldı. Biri bana tişörtün nasıl kırıldığını söyleyebilir mi? Dondurup mu yolladık tişörtü hocam? Bu buradan gelmiş yani bir puanlar. Kargon taşıma sırasında kırılmış. Teslimat personelimizin çoğunun maymun olmasından <laughs> kaynaklı olabilir. Anladım. Demek ki online siparişlerde özellikle ekstra koruyucu malzeme koymamız lazım. Basit bir şeye saracağız, mavi veya gri. Bak ne güzel oldu ortam. Ama şunları hala kullanamıyorum. Koyalım.
Ne istemiştin abi sen? Mavi gümüş. Bir gün gerçekten geziyi önceden planlayacaksın. O zamana kadar spontane maceralarını daha iyi hale getirmek için bir şey. Tamam. Mavi gümüş diyor şimdi. Bak bunu koyacağım. Beğenmeyecek. Olay çıkaracağım. Ben düz mavi vereceğim buna. Çünkü geçen sefer beğenmemişti. Al şöyle gümüş fırfır koyalım. Notunu da verelim. Herhalde arkadaşa içten not olacak. Al bakalım. Fiyat 75 dolar. Merhaba, bu tarot kartları vampir arkadaşım için olacak. Son zamanlarda huysuz. Nasıl bir paket yapalım? Karanlık bir şeylere saralım. Siyah ya da kırmızı. Olur. Şöyle siyah yapalım. Kırmızı da bir kurdele takalım. Aynen öyle, çok şık. Çıkartma istemiş miydin? Hayır. Ve vampir için bir not. Depresif bir ölümsüze yazılmış not. Evet ama şundan koyalım. Al. 68 dolar. Neyse ki pahalıya şeyler satıyoruz. Ama tabii ki hedefim 200'lük, 300'lük şeyler satmak. Armağan hoş geldin. Ev bitkisi alacaksın hayali arkadaşına. Hediye notu da yazalım mı? Yazalım. Paket. Düğün temalı. Beyaz altın veya pembemsi. Beyaz altın ya da pembemsi ne demek ya? Kapat. Bakayım. Sarı pembe. Şöyle yapalım. Pembe yaptım. Sarı da bir kurdele. Hemen notu da verelim. Hayali bir çifte not. Al. 75 dolar. Yine bekleriz. Görüşürüz. Lemancım, satranç satmıyoruz maalesef. Başka bir ürün kaldı mı? Bitti. O zaman 5 yıldız mükemmel. Birazcık arttı puanımız, 3.9 olduk. Şimdi ürün alacağız ama hala yeni ürünler açık değil. Ne zaman açılacak bunlar ya? Ya Testo Taylan, ürün alalım. Anahtar, tarot, ev bitkisi. Hatta 3 tane ev bitkisi, bunlar pahalı. Devam.
A few moments later.
Birkaç tane ürün sattım. 293 dolarımız var ve şu anda elimizde 2 ürün kaldı. Pazarlık yapmak üzere bir kişi geldi. Puanımızı da 4'e çıkardık. Her şey tıkırında. Şununla bir pazarlık yapalım da parayı vuralım artık. Ne yapacağım? Direkt kağıt yapar mı? Makas yapar ya. Yok. Makas yapacağım. Aynı taktik. Kağıt yaparsın. Aynen öyle be. Ver ver şimdi ver. 97 dolar. Hediyeyi paketledim ve 97,5'a sattık. 7. güne geçtik ve dükkan sahibi geldi. Benim en sevdiğim hediyecim, nasılsın? O kişi olmak istemem ama bugünkü kiranı ödeme günü 100 dolar. Ödeyelim, paramız var. Al.
Bu adam her hafta gelip bizden para alacak. Öyle de bir sıkıntımız var artık. Şimdi yeni ürünler alalım. Lütfen yeni bir şeyler açılsın. Aynen öyle. Çok güzel. En pahalılarından satranç takımı, sonrasında seramik, bir tane sweatshirt, kutu oyunu. Aa, yetmiyor param ya. Bir şeyi bırakmam lazım. Seramik, seni bıraktım. Onun yerine bir tık daha ucuz bir şey. Kılıç alalım. 348. Onayla. Kargomuz geldi. Hemen fiyatları belirleyelim. 150 derim buna. Abi ucuzdan almayın ya. Öf. Ben bunu 185'e falan satacaktım ama. Ama ya ucuzdan alıyorsun. Ne yazalım not? Bay Karanlık Figür Bey, bu gece iyi uyumamı sağladığınız ve duş alırken başımı çarpmamam için beni izlediğiniz için teşekkürler. Sibel Bey, iyi misiniz? Bunu sarmak için koyu renkli siyah gibi bir hediye paketi. Hediyenin alıcısı görünmeyi sevmiyor. Siyah bir şey. Yapalım. Not kartını da siyah seçeceğim. Süper kahramanlara hayran bir çocuk için not, çocukluk arkadaşına nostaljik not, minnettar bir takipçiden not bu. Al bakalım. Kurdeleyi hiç koymayacağım. Boşu boşuna param gitmesin. Ödemeyi alalım şöyle. 155 dolar. Aslında daha çok olacaktı da işte. Yeni bir NPC geldi bu arada. Rüzgarlar beni buraya getirdi. Ya da Velp'ten gördüm, her neyse, kaderini öğrenmek ister misin? İsterim. Aha. Bu. Tüm müşteriler 5 yıldız verir. Çok iyi. İlginç, seçimin kaos ya da şans ya da bir dur bakayım. Bir geliştirme alalım. Masa mı? Paketleme artık 500. Aha. Betsy seviye 1. Satış hakkı veriyor ekstra. Masayı geliştirelim diyeceğim de neyse hadi farklı olsun. Depo artışına aslında ihtiyacımız yok ama görünüş olarak daha iyi bir hale gelsin diye yaptım. Dükkanımız biraz daha farklı görünüyor artık. Geliştirmelerle birlikte bunları yapabiliyoruz. Hemen Betsy'ye de atalım. Şunları ekle bakayım. Fiyat 120. Fiyat 100. Tamam. Satranç takımı istiyorsun yeğenin için. Tabii ki. Not olarak tüm gezegenler senin. Sadece denemen yeter yazacağız. Paket astronot olmak istiyormuş. O yüzden uzay temalı çıkartma ve mavi bir paket. Yapalım.
Kapat. Mavi paket ve uzay temalı çıkartmalar. Şöyle bir tane bundan ve bir tane de ortaya bundan. Akrabadan tebrik notu. Al bakalım. 15 dolarda bir para üstümüz var. Yeni bir sipariş daha aldık. Hemen bakalım. Pembeyle saracağız. Yıl dönümümüz kutlu olsun aşkım. Hayatımın en iyi parçası olduğun için teşekkür ederim. Hallederiz. Abi yapma. Bir tane daha koymam lazım. Yer kalmadı. Pembeyle kapladık. Notu da kalpli malpli yapalım. Yıl dönümü ve hazır. Oyun bu şekilde artık oynanabilir bir hale gelmiş. Özellikle geliştirmelerle birlikte ve arada çıkan bir tane abla çıktı ya, şuradan bir buff verdi bize tarotçu. Onlar çok güzel olmuş. Daha da sıklaştırılabilir diye düşünüyorum. Kar oranı biraz daha düzeltilmiş ama mutlaka şuradan gelip elimizdeki ürünlerin fiyatını güncellemek lazım. Online satış işi de güzel. Yeni şeyler de eklenmeye devam edecektir muhtemelen. Her 7 günde bir de kira ödememiz gerekiyor. Onu da unutmadan söylemiş olalım. O zaman Haluk abiyle birlikte size veda ediyorum. Merlot Games'e de başarılar dilerim ve teşekkür ederim. Kendinize çok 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 iyi bakın. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.